Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İzmir Kasım 2025 aylık namaz vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız ezan vakitlerinden İzmir için haberdar olmak istiyorsanız mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmeyseniz biz de sizlere detaylı bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. İzmir Kasım 2025 takviminde İmsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitleri bulunur. İzmir bir sahil kasabası şehridir. Sahil şehri olduğu için de Kasım 2025 itibariyle imsak vaktinin güneş, öğle, ikindi bunların değişkenlik gösterdiğini söyleyelim. Özellikle akşam ve yatsıda saatlerde ciddi bir düşüşün meydana geldiğini de sizlere söyleyelim. Güneş vakti 07.31 ile 08.02 arasında değişecek. Yani burada vakitler kısa bir süre için değişkenlik gösterebiliyor. Çünkü bu vakitlerin değişmesi güneşin doğduğu zamana göre de değişkenlik gösterebiliyor. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte İzmir Kasım 2025 aylık namaz vakit programına beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.